İyi günler sayın seyirciler.
İyi günler.
Bugün burada Mert Oktay kardeşimle Uluç adlı bir varlığı araştırmaya çıktık. Ama kendisi hala ortalarda yok. Galiba gece beslenmeye çıkıyor. Bu yeni türün adını bize biraz daha detaylı bir şekilde anlatır mısınız lütfen Mert Oktay?
Uluç, e, halk arasında Giresun kaplanı olarak da adlandırılan bir tür e, canlı diyelim.
Canlı.
E, kendisi kendisi yaklaşık bir altmış boylarında, e, oldukça tıknaz ve Tazmanya canavarı kadar atik.
Kendisi Yıldız Parkı canavarı olarak adlandırılıyor.
Son zamanlarda e, pikniğe gelen bir takım insanların e, saldırıya uğraması sonucu biz bu e, canlıyı yakından görüp araştıralım istedik ve bu tehdidi ortadan kaldırmak için buradayız. Bugün Uluç'un e, yaşadığı ve insanlara saldırdığı yerlerdeyiz ve şimdi onu arıyoruz.
Hadi. Kendisine dair bir iz bulduk. Lütfen.
Uluç!
Çok sessiz olmalıyız. Gel, çok sessiz olmalıyız.
Ben bağırdıktan sonra... <laughs> Evet, şu köprüye bakalım.
Uluç! Uluç!
Seni küçük canavar neredesin?
Seni sinsi şey.
Evet, burada su var.
Burada da var.
Her yerde su var.
Her yerde su var. Nasıl olur bu? Şuraya bak.
Ağaç kabuğuna dikkat et. Orada bir şey görüyor musun?
Kameraman yakına gel.
Hey, şurada bir şey var. Bu bir kümes.
Buradan bir...
Bahçemdeki tavukları çalmış.
Ya pislik herif. Aşağı inip olayı daha detaylı incelemeliyiz.
Tamam, hadi.
Gel.
Neredesin seni küçük canavar? Hey. Şuradan bir ses geldi. Yaklaş. Çek.
Dikkat et, dikkat et.
Feridun çek.
Önden gitme, sana bir zarar verebilir.
Ben her şeyi göze aldım Volkan.
Bir uluç için değmez. Orada bir hareketlenme var.
Lanet olsun.
Uluç olup olmadığını anlamak için bir kontrol etmeliyiz.
Şey. Hey. Hey.
Dur, dur! Dur!
Şunu görüyor musun? Dişleriyle koparmış.
Çok güçlü dişleri var.
Uluç sanıldığından çok daha kuvvetli bir canavar. Koskoca ağacı dişleriyle bölmüş hayvan. İşte, işte şu. Tükürüğüne dokunma, zehirli olabilir.
Oldukça büyük dişleri var.
Aman tanrım.
Hissediyorum. Buralarda bir yerlerde.
Galiba kurbanlarını önce felç ediyor, ondan sonra saldırıyor. Bir akrep özelliği de taşıyor aynı.
Onu nereden anladın Allah aşkına?
Bilmiyorum. Nerede?
Doymak bilmeyen bir yaratık. Lanet olsun.
Tırnaklarını geçirmiş.
Bence bu işin üstüne daha fazla gitmeyelim. Çok tehlikeli.
Dinle Volkan. Ben iflah olmaz bir macera tutkunuyum. Beni anladın mı? Bu işin peşini bırakamam.
Hayatın pahasına da mı olsa?
Evet, hayatım pahasına da olsa. Çünkü benim kaybedecek hiçbir şeyim yok.
Sevdiklerini hiç düşünmüyor musun? Ha?
Benim bir sevdiğim yok Volkan.
Rosemary'i hiç düşünmüyor musun?
Rosemary. Beni aldatırken aklın neredeydi kaltak? Neyse, bunları konuşmayalım.
Bir dakika, bir ses duydum.
Midemden geliyor, karnım aç.
O zaman hadi bir şeyler yiyelim.
Hadi gel şuradan elma yiyelim. Gel pide, pideci var şurada, pide, pide yiyelim.
Mert'i kaybettik. Nerede olduğunu bilmiyorum ama galiba Uluç burada. Yemek için durduğumuzda akıl almaz bir saldırıya uğradık. Beni niye çekmiyorsun? Neden? Bu da boşuna mı iş yapıyoruz? Beni izleyin.
Allah kahretsin. Pide yemeye gidince Volkan'ı kaybettim. Ama sanırım onu birisi benden önce bulmuş. Volkan. Kadim dostum. Allah'ım, bir ses duyuyorum. Volkan! No, hey, orada bir şey var. Ağaç geliyor. <laughs>
Mert'i kaybettim ama Uluç'u bulmak için hala bir umut var. Arkadaşımın kanı yerde kalmayacak. Burada yaptığım bir dedektörle Uluç'u bulacağım. Beni izleyin. Aynı anda iki tane kameraman nasıl oluyor bunu da anlamış değilim.
Oğlum tavuk var orada, ne yapıyorsun ya?
Yaşıyorsun! Volkan yaşıyorsun! Yaşıyorsun!
Oo!
Tell me, what can I do? I just wanna taste of you, my sweet Biscolata. Tell me, what can I do? I just wanna taste of you. You're my Biscolata.
My sweet Biscolata. Just like the more I miss it, the more I miss you, baby. Biscolata, Biscolata, Biscolata.
Biscolata Stars. Hayatın tadını bilenlere.
Uluç buraya gelecek. Anladınız mı? Uluç buraya gelmeden hayatta asla inmem. İnmem.
Adamsın Volkan, adamsın!
Ah! Ah siktir, ağırmış.
Ne? Ne yapıyorsun?
Ağırmış.
Niye böyle korkuyorum? Bizden bir çikolata olamaz. Herifi hala bulamadık.
Biskolatadan çok hoşlandığını bilerekten ya, rollere girelim dedik ama olmadı.
Of of. Kim bilir nerede.
Duyuyor musun?
Kuş.
Artık her şeyi unutsunlar olma.
Rosemary için endişeleniyorum. İnsanların hayatı tehlikede.
Mert, madem burada son günlerimizi yaşıyoruz, sana söylemem gereken bir şey var.
Dinliyorum.
Rosemary'den ben de hoşlanıyorum.
Ya ne kadar çok ortak yönümüz var. Abi, iyi ki tanımışım seni ya.
Oo kardeşim ya.
Kardeşim ya. Adamsın vallahi.
<laughs> Hadi biskolata yemeye.
Hey oley. Oley.